Merhaba arkadaşlar, Thore Gaming'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Game Dev Tycoon oynayacağız. Ee, uzun zamandır yoktum, tatildeydim. Hemen ismimizi girelim. Ne yapalım? Yapalım. Buraya da ismimi yazayım. Bu. Şu. Bu. Tamam. Evet. Ee, şu olsun. Ee, birkaç gün önce geldim arkadaşlar. Geldiğim gibi yani dün, dün gelmiştim galiba. Dün müydü neydi? Geldim. Bu ne? Achievement'ı göremedim. Neyse. Ee, oyunu anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama oyun zaten oyun yapma oyunu. Yani oyunda oyun yapıyoruz. Ben bunu birazcık oynadım. Hatta bayağı bir ilerledim. Ee, ne yapsak? Ne yapalım? İlk oyunumuzun ismi bu olsun. Okulla. Okul olsun. Oo, simülasyon olsun. İlk oyunumuz P C'de olsun. Tamam. Bence güzel hadi. Oldu bence. iki D grafikler. Evet, oldu bence. Bence oldu. Hı hı. Daha Turtle'dayız. Evet. Ee, hikayeyi yüksek tutalım. Gameplay'de hepsi orta, ortalama olsun. Bence. Sesler mi? Ha, ben de unutmadan.
Sesi kapatacaktım.
Türkçe var mı? Tamam. Evet. İlk oyunumuzdan ne bekliyoruz? Bence güzel olacak hani. Profesyonelce bir oyun. E biz neden garajda yapıyoruz? Odamız yok mu bizim? Level. Olsun mu level? Olsun. Diyalog da olsun. Bu ne? Artificial. Birazcık yüksek olsun. Tamam. Ve bizim eve girişimiz, kapımız burası mı? Yoksa orası çıkış kapımız mı?
Neden ben bunları düşünüyorum? Grafik. Sonda şu anda gerek yok. World design'ı olması, e, yüksek olması iyi olabilir. Evet. İlk video, şey videomu, e, tatilden sonraki ilk videomu kısa tutacağım. Bundan bir seri yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Okulda okul ha tamam bitti. Okullarda yakın bir zamanda açılacak. Belki e, okul açılınca video çekmeyebilirim. Belki hafta sonları çekebilirim. Belli olmaz. Evet. Bence bayıldılar. Evet, bir achievement daha açtık. Çekil. Bir mi vereceğim? Üç. Evet, üç verdi. Altı. Altı. Beş verdi. Üç. Sekiz. On olsun hadi. Evet. Bence güzel hani. Bence ilk oyunumuza göre güzel bir oyun oldu. Bunu düşünüyorum. Daha Turtle'dayız. Geç. Tamam. Umarım bitmiştir Turtle. Şimdi her şey yapacak değil mi? Bir dakika. Ne yaptım? Evet. Ne kadar para kazanacağız, ne kadar fan kazanacağız. Oyun ee, oyun yapma oyunu arkadaşlar. Oyunu anlatayım ben biraz size. Ee, oyun yaptıkça para kazanıyorsunuz. Fan kazanıyorsunuz. Bunları kazandıkça daha çok para, yani fan kazandıkça yani oyununuz daha fazla satıyor herhalde bence. Ee, ve sadece burada durmuyorsunuz. Başka bir yerler de var. Başka yerlere de gidebiliyorsunuz. Yani garajdan çıkacaksınız bir süre sonra. Umarım oyunu bitiririz. Daha önce hiç bitirmedim. Şahsen. İyi. Fan. Fanımız yok mu? Üzüldüm.
İkinci oyunumuz. Hemen hiç beklemeden ikinci oyun yapalım. İkinci ismimiz Çöp kovası olsun. Evet. Bence güzel isim hani. Bu da hastanede geçsin. Hastanede mi geçiyor bilmiyorum. R P G olsun. Ve bunda olsun. Bu neyse. Bu ne biçim bilgisayar lan? Bu arada. Vallahi bayıldım hani bilgisayar tasarımına. Yani bende de öyle bir şey olsa hani böyle vur vur kırılmaz otuz, otuz üç şey gibi. Neydi o? otuz üç on gibi. Evet. Ne, neyin üzerine yaptık biz? Ee, engine'i düşürelim o birazcık. Bu kez değişik bir şey olsun. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Gameplay. Yüksek olsun. Çöp kovası. Hastanenin çöp kovası. Kaşıma kafanı. Devam et. Diyalog. Çöp kovasıyla diyalog yapacağımı sanmıyorum. Hani. Hayal gücü yüksek olanlar yapabilir belki. Belki. <coughs> Vay, paramız eksiye düşmüş. Hacı. Sound'u yüksek mi tutsak? Yüksek sound. Çöp kovasından değişik değişik sesler gelme. Word design. Grafik. Sound'u da şöyle yapalım. Tamam. Bence çöp kovası bayağı satar hani. Bence on üzerinden on hani. Ee, şu bug'ları düzeltmeniz lazım arkadaşlar. Hemen finish'e basmayın. Heyecanla bekliyoruz. Evet. Çöp kovası. Come in. Bir mi vereceğim lan? Üç. Altı versen. Sen dört verdin. Sen. Sen de dört ver.
Gidişatı hiç beğenmedim. Ve bizim fanımız neden olmuyor? Yeni bir şey gelmiş. Çöp kovasına çok büyük hayallerim vardı. Hayallerim yıkıldı. Çok üzüldüm. Teşekkürler. Tamam. Hmm. Oynadığımız için teşekkür ediyor galiba. Okumadım ama thank you dediğine göre altta da stay falan yazmış. Neden paramız eksiye düştü? Altı fanımız var. Yuhuu, altı fan. Evet, üçüncü oyunumuz. Ben ne düşündüm demin? Patates. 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 Bu da bunun Türkçesi ne? Medieval mı seçsek acaba? Medieval olsun. Adventure. Aksiyon olsun. Aksiyon olsun. Bunda olsun. Ama paramız bayağı bitecek. O yüzden bunda olsun. İyice fakirleşmeyelim. Ve buna geçiyoruz. Hemen batıyoruz. Direkt batarız bak. Hikaye patates. Konu patates üzerine. Bir patatesin hayatı. Evet. Arkadaşlar sizin de benim oynamamı istediğiniz oyun varsa söyleyin, oynayayım. Diyalog. Patatesle konuşmak bence çok güzeldir hani. Ee, tamam. Patatesle konuşmayı seven insanlar olabilir. Şahsen ben patates duyuyorum. Yani.
Patates yatağı bile yaptım. Evet. Patatesden ne sesler çıkmasını bekliyorsunuz? Hani grafik yüksek. Patatesi böyle piksel piksel görmeyelim. Yani böyle üç boyut direkt patates görmek istiyorum. Bence. Evet. Balıklar da gitsin. La la la. Finish. Ah. Patates için hayallerim çok büyük. Neden level açmadım ki? Ben neden bu kadar kötü oynuyorum? Ay. Dakikaya bakıyorum arkadaşlar ne kadar olmuş diye. Oo, patates satıyor. Beyler patates satıyor. Şu dört vereni pek sevmedim. Onun hakkında kötü şeyler düşünmeye başladım. Neden patatese dört verilir ki? Yani patates on numara bir şeydir yani. Patates kızartmasını ben çok severim şahsen. Sevmeyen var mı? Evet. Fanlarımız gittikçe çoğalıyor. <clears throat> Ve neden eksideyiz hala? Evet bebeğim. Oha ne oldu lan? Bence. Allah Allah. Şu research neydi? Onda bir şey arıyordum ama. Hmm, tamam. Şimdi buna gerek yok. Şimdi paramızı yüksekte tutmaya çalışacağız. Bunun ismi de finish olsun. Finish. Bu da bunda geçsin. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. Ne yazdım lan ben buraya? Çok ya... Si, si. Bence oldu hani.
Stray. Ha, stray olsun ya, süper. Aa, bu ne? Paramız hala düşük. Fish mi olsun? Fish olsun. Balık. Bence şunda olsun. Balık için vereceğimiz para düşme. Yüksek olacak. Evet. Bir oyun daha yapayım ve videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Geç. Bu merdiven ne yapıyor orada? Balıktan her türlü ses çıkar bence. Balina bile sesi, balina sesi bile çıkar bence. Evet. Bunu da piksel piksel görmek istemiyorum. Balina şey balık da böyle e, üç boyutlu olsun. Güzel olsun balık. Evet. Tamam. Sesim geliyor mu acaba? Yoksa müzikten duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Oh yarasın. Hepsinden level açtık ya. Şuna bak. Şu güzelliğe bak. Level up, level up, level up, level up. Tamam. Çıkart bakayım onu. Ne yaptın ha? Monte Carlo. Heh. Evet. Geldik bir. Kime mal diyorsun lan sen? Yazık la. Bence şimdi çok kötü bir his var. Çok yanlış bir oyun çıkarttım ben. Fanım düşüyor. Neyse ki param artıyor. Para önemlidir. Ki daha ne yaptım ben böyle ya? Nasıl bir oyun yaptıysam artık.
İngiliz anahtarı. Türk yapımı oyunlar. Ee, hastanede geçsin İngiliz anahtarı. Simülatör olsun. Ya da ismini ne yapsam? Ya da olmaz. Ya da olur ya. Bence oldu. Hastane simülasyonu. Geleceğin hastanesi. Hastane avcunuzun içine geliyor. Evet. Hikaye düştü. <clears throat> He. Evet, yeni seyircimiz, research'ümüz gelmiş. Seyircimiz dedi, research'ümüz. Diyalog yer olsun. Artifact böyle olsun. Evet. Level design'i neden yüksek tuttuğumu hiç bilmiyorum. Kaç dakika oldu lan? Oha, yirmi dakika olmuş. Tamam, bu da son oyunumuzda. Level design, grafik, sound. Tamam. Biraz hızlanalım. Ka- Kaşıma lan kafana.
Oh. Demin çok yanlış bir şey yaptım ama farkında mısınız, farkında mısınız bilmiyorum. Neyse ki düzeltebildim. Oley! Tebrikler. Bence hastane simülatörü satar. Oha, on var içinde. Sattı lan oyun. Oha. Wow. Mutluyum lan. Mutlu oldum. Çok mutluyum ha. Şimdi fanlar K'ya falan çıkmaya başlar herhalde. Bence. Oh, yarasın. İşte benim yaptığım oyun böyle satar yani ya. Şu anda kendimle gurur duyuyorum. Aa, ne yaptılar? Paramı ne yaptılar? Bankaya mı aldılar? Tamam. Bitti. Evet. Bakıyorum. Saatlerimiz yirmi üç geç dakika olmuş. Durduruyorum. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, e, beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı. Bir de şey vardı. Ha şey, hmm, istediğiniz bir ya, çekme videosunu çekmemi istediğiniz bir oyun varsa yoruma yazın. Hadi görüşürüz.